Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün P K X D Runner oynuyoruz. Bak şimdi ben şuradaki dört tane ödülü almak istiyorum. Hadi bak. Buradaki dört tanesini istiyorum. Bir de zor. Hadi başlayalım. Oyunu merak ediyorum. Altın gelmesini istiyorum. Tamam, hadi başlayalım. Arkadaşlar bu arada ben bu oyunu bitiremedim. Çok zor olduğu için. Yanında abim de var. Ben ben bak ben o oynadığında ben konuşmayacağım. Ben oynadığımda o, o konuşmayacak. O yüzden konuşmuyor.
Az bende. Tufan ne kaşevek platini. Bu ne oğlum? <laughs> Store'ye gir. Bunu al lan bunu. Bu ne oğlum? Oy, mıknatıs al. Senin mıknatısın yok. Al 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 al. Boş ver. Ay elmas da alırız. Siktir git, oyundaki gibi para da veririz. Amin. İnşallah şansım yaver gider. Arkadaşlar bir de siz okula başladınız mı? Kaçıncı sınıfsınız? Yorumlara yazın da bir bilelim. Kullan parayı. Paraya bak ya yorumuna. Çok az para var burada. Subway Surf'ta daha çok para var. Enerji içeceği. Severiz. Kaç oldu bin? Orospu Dreadboy çok istiyor. Kaç tane? Yüz bin.
Arkadaşlar sıra bende.
Reklam.
iki yüz iki T L'miz kaldı. Hadi oyuna çok uzatmadan başlayalım.
Ya daha yeni başlamadım ya.
Hadi. Düzgün oyna. Uttatekeride ne işi var? beş altı ne ya? Çok eziksin. Abiniz de. beş sağ. Dur hele ben bu Glitch mi Glitch mi onu öldüreyim hele. Adamı taslıyor admine. Orası bunun dördü. Arkadaşlar sizin istediğiniz oyunlar varsa onları da oynayabiliriz. Niye arada girmiyorsun?
Arkadaşlar sıra bende. Abim <laughs> öldü.
Senden daha çok para kazandığım belli.
Aynen. kırk bir, kırk bir.
Sen beş tane, ben kırk bir tane.
Tam konuşma. Başlıyorum. Amin inşallah ölmem. Oha, çok güzel. Şeylerin içinden geçiyorum. Ben o az önce gelen özelliği sevdim. Çok güzel. İçlerinden geçiyorum. Ah, yine geldi. Bu çok güzel. Bu ne? Bu da çok güzel. Arkadaşlar ben ikisini birden sevdim. Çok güzeldi. Ay. İnşallah ölmem derken.
Ölüyorsun böyle. Arkadaşlar size de elbise atmamızı istiyorsanız bu yorumun altına. Arkadaşlar sizin sevdiğiniz oyun varsa yorumlara yazın. Oynamamız, oynamamızı istiyorsanız like atıp ve abone olmanız gerekli. Ya bu ne ya? Abone ol ücretsiz ya. Çok bir şey istemiyoruz. Ayrıca bu kıyafetlerden istiyorsanız email, Gmail'inizi ve şifrenizi söyleyin. Biz de hesaba yönlendiririz. Bu çok güzel. Ben niye bırakmıyorum? Kendisi alır bu. Bitti ya. İnşallah burada da çık. <laughs> Bu ne oğlum?
Abim öldü yine.
Verme. Verme, para bitiyor.
Tamam.
Verme.
Üç zümrütümü vermeyeceğim. Doymaz. elli dört para kazandım. Yine başlıyorum. Amin inşallah ölmem. İnşallah amin. Ay. Arkadaşlar çok kasıyor. O yüzden ben de oynayamıyorum.
Sen kendini kasıyorsun.
Hani konuşmayacaktın? <clears throat> Bu özelliği ben çok seviyorum. Mükemmel. Her şeyin şeyinden geçiyorum. Red Boy'u da çok şey istiyor ya. Oha.
yüz bin kim yapar Allah için ya.
Evet. yüz bin kim yapar?
Arkadaşlar içlerinden biri, biriniz yaptıysa tebrikler.
Biz yapamıyoruz.
Biz yapamıyoruz. Çok zor. Yerdeki şeyler ne? Yerdeki şeyler. Ben bir
Ben. Kaldır. Kaldır kaldır. Oo kasma. Kasarsa ben nasıl oynayacağım? Orospu'nun doğru.
Arkadaşlar sıra bende. Abim yine öldü. Sen becerik, beceriksizsin. Ben becerikliyim. Abim çok sinirli. on kilo <laughs> halter kaldırıyor. <laughs> beş yüz halter kaldırıyor. Yine başladım.
İnşallah geberirsin.
<laughs> Hayır ya. Arkadaşlar abonemiz çok çoğalırsa canlı yayın açacağız derken.
Soktu götür admini.
<laughs> Can, arkadaşlar eğer abonemiz çok olursa canlı yayın açacağız.
Tam da adminin götüne soktu.
İstediğiniz bir oyun oynayacağız.
İşte amına koyayım. Bunları alamıyor mu? Bunlar.
Daha para biriktireceğiz.
Oğlum çok şey istiyor.
Alamazsın.
Para verek amına. Çok mu zor?
Para mı var?
Zor. Yetersiz bakiye. Siktir git orospu çocuğu. Bunlar ne? Allah için istemiyorum.
Arkadaşlar oyun, arkadaşlar oyuna para yatırmayı unutmuşuz.
Bu ne ama? Mıknatıs alsana.
Tamam.
Bunlar ne?
Tamam hadi oynamaya devam. Hayır.
He bu P K S.
Arkadaşlar yanlışlıkla dedi.
İşte girdik mal gibi.
P K.
Continue. Ne kat ne istiyor? Ay ben bilmiyorum. dört yüz coin kazı. Siktir git. Yana çek. Yana çek kaldır. Şalter kaldırın ha. Halter kaldırın oraya. Yoksa da ben s**erim amına koyayım. Biraz kas yapın lan. Kas yapın lan. dört yüz kilosunuz lan. Aa admin. Ananı senin var admin.
Arkadaşlar sıra bende. Abim yine elendi ya da öldü. Bilmiyoruz işte. Çok sinirli şu an. Arkadaşlar
Abonemiz dört yüz olursa yüzümüzü gösteriyoruz. Lütfen dört yüz yapın. Lütfen dört yüz yapın. Abonemizi. Yine başladım arkadaşlar.
Abone atan abone atan inşallah annesi ölümsüz olur.
Arkadaşlar evet. Ay arkadaşlar ya ben kör müyüm yoksa?
Elendi. Admin kör. Gitmeyi bilmiyor. Gözünü kapatmış bir de. Bak buna kör demezseniz ben neyim? Kör oğlum bu kör. Körü görmüyor musun? Körü görmüyor musun? Bak. Bak. Köre bak. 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 Bak bak. Gözü bile kapalı körü. Orospu çocuğu ya. Ölünce de Nereye gidiyorsun lan? Go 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 go. Gitsene. <laughs> Oyunun bug'ını sikeyim ben. Admin'e küfür ediyoruz. Oyun bile bug'a giriyor.
Admin!
Ad admin.
Admin ne yaptın oyuna?
Keşke burası da olsaydı. Beleş para verirdi ama.
Oha bu ne?
Uy. Sizin için taklalar açıyor admin bey.
Hadi çık yeniden gel.
Arkadaşlar oyun bug'a girdiği için çıkıp yeniden açtım. Fırsat bana. Ödüllerde bir şey. Oo. Zaila'ya bak. Biz bunları geçene kadar Nimda'ya bak sen. Buradan bir bok vermiyor. Girek oyuna. Keşke oyuna beleş girdiğimizde yüz zümrüt verseydi. P K X'teki gibi olsaydı. Like atanın inşallah anne babası ölümsüz olur. Amin. Ben altınları almıyorum.
Arkadaşlar yine ben, abim yine elendi. Şu an çok sinirli. altı yüz kafalarını duvara vuruyor. Salak gibi. <laughs> Neyse arkadaşlar ben oyuna başlayayım. Yemiş. Ay ben... Arkadaşlar Enes bir de video
Ananın amı. Arkadaşlar bundan da para kazanamıyorsak artık diğer el bunun hile, hilesini indiririz. Hepinizi çok seviyoruz. Videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Hadi.
Görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.